Merhaba arkadaşlar. Evet, Asla Durma'nın bugün konu D J I'nin yepyeni aksiyon kamerası D J I Osmo Action beş Pro. Evet, bu canavar efsane bir şey. Şimdi size güzel bir kutu açılımı yapmak isterdim ama ben bu kutuyu çoktan açtım arkadaşlar ve bu kamerayı güzel güzel testlerden geçirdim. Şimdi size onlardan bahsetmek istiyorum. Bu kutu açılışını, bu kutunun içinde neler var onları daha sonra bahsederiz. Çünkü şu anda zamanınızı çalmak istemiyorum ve bu canavarla ilgili size bir şeyler anlatmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kameramız bu ve bunun benim için en güzel özelliklerinden bahsedeceğim. Evet, beni biliyorsunuz, ben ultramaratonlar koşuyorum. En son Kapadokya'da altmış üç kilometre koştum. Ironman mesafelerinde triatlon yapıyorum. En son dünya şampiyonasında yarıştım. Ve uzun uzun bisiklet antrenmanlarım var. Uzun uzun bisiklet çekimlerim oluyor. Aynı zamanda dağlara çıkıyorum, dalış yapıyorum ve bunların hepsini size Asla Durma kanalında sunuyorum. Bunları yaparken de aksiyon kameraları kullanıyorum. Daha öncesinde D J I Osmo Action üçü kullanıyordum. Sonra D J I Osmo Action dördü kullanmaya başladım ki şu zamana kadar bunu kullanıyordum. Ve şimdi yeni kardeşleri, profesyonel kardeşleri D J I Osmo Action beş Pro geldi arkadaşlar. Bunu neden Pro diyorlar ondan da bahsedeceğim ki hatta onunla bahsetmeye başlayalım. Şimdi bunda yenilenmiş bir chipset var arkadaşlar. Yeni bir çip var. dört N M çip. Bu ileri seviye bir teknoloji ve aksiyon kameralarında ilk defa bu kamerada kullanılıyor. Bunun sayesinde kamera acayip hızlanmış ve performansı artmış. Pil performansı bile artmış. Çünkü bu chipsette düşük güç tüketimi yapılıyor arkadaşlar. Evet, pil süresi diyelim öncelikle o zaman. Bir pille dört saat dört K çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu gerçekten benim için çok önemli bir özellik. En son altmış üç kilometre koştum dedim ya. Onda üç tane yedek pilim vardı ve sürekli pil değiştirmek zorunda kaldım. Bunda da zaman kaybettim. Ama belki önümüzdeki yarışlarda hiç pil değiştirmeden bir sürü yarışı bununla tamamlayabileceğim. Ve diğer bir pro özelliği de bu chipset sayesinde yine arkadaşlar çok hızlanmış. Mesela bu kameralarda genelde kapalıyken tuşa bastığımız zaman otomatik açılır ve kayda başlarsınız. Bu da aynı şekilde yapıyor. dörtte de yapıyorduk ama bunun bir güzel özelliği bunu sıfır nokta üç saniye içerisinde yapıyor. Bakın şu anda kayda başladı. Evet, basıyoruz ve kapanıyor. Ve eğer kaydımız zaten, kamera zaten açıksa bu çok daha hızlı bir şekilde oluyor. Şu anda mesela kamera açık. Bastığım an yine kayda başladı. Evet, bu da benim hayatımı kolaylaştıracak güzel özelliklerden biri arkadaşlar. Ve yine bu geliştirilmiş chipset sayesinde bunu bir gimbal olarak kullanabiliyoruz. Hani bu gimbal'lardaki, D J I'nin gimbal'larında ve dronlarındaki aktif takip özelliği var ya, işte onu buna koymuşlar. Yani Siz kayda bastığınız zaman ve bir objeyi belirlediğiniz zaman siz böyle istediğiniz gibi oynatın, o objenin etrafında dönebiliyorsunuz ve o objeyi sürekli ortalıyor ve böylelikle size güzel bir klip çıkarabiliyor. Ve gelelim bu bir bölü bir nokta üç yeni nesil sensöre. Bu sensör, evet yeni nesil diyorum çünkü bunda da bir bölü bir nokta üç sensör var ama bu yenileştirilmiş bir şekilde bize geliyor ve bu görüntü kalitesini çok fazla arttırıyor. Aynı zamanda düşük ışıktaki performansı da çok güzel arttırıyor. Bu Pro sensör sayesinde arkadaşlar bu aksiyon kameraları arasındaki ilk on üç buçuk dinamik aralığına oluşan kamera oluyor. Dinamik aralığı ne derseniz bir görüntünün hem aydınlık hem de gölgedeki ayrıntıları yakalama becerisini ifade ediyor. Yani dinamik aralık ne kadar yüksek olursa kamera farklı aydınlatma koşullarında o kadar ayrıntı yakalayabilir. Ve yüksek dinamik aralık dört K altmış F P S videoyu da etkileyerek düşük ışık performansını önemli ölçüde arttırmış. Düşük ışıktaki sinyal gücünü neredeyse iki katına çıkarmış.
dört K altmış F P S normal modda çekiyorum. Gece modu değil ve koşmaya başlıyorum. Evet, şu anda Super Night modunu aldım arkadaşlar. Super Night modunda sokağa çıktım. Evet, şu anda karşımda sadece sokak lambası var ve arkamdan arabanın farları ışık veriyor. Şu anda onlar da gitti. Sokak lambasıyla devam ediyorum. Biraz sonra daha da karanlık olacak. Bakın burası daha da karanlık oldu. Ama ona rağmen görüntü kalitesi düşmüyor. Bu da işte düşük ışıklı ortamlarda çekimin ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Super Night modda. Şu anda normal modda.
Ve fotoğraflara gelelim. Fotoğrafları artık kırk megapiksel çekebileceksiniz arkadaşlar. Ve Action dörtte olmayan bir güzel özelliği de arkadaşlar çoklu çekim yapabiliyorsunuz. Yani bir saniyede üç tane fotoğraf ya da üç saniyede dokuz tane fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu da benim için çok güzel özellik. Çünkü ben bu kamerayı bir yere kurup fotoğraf çekime bastıktan on saniye sonra bana bir tane fotoğraf veriyordu. Şimdi üç tane fotoğraf ya da dokuz tane fotoğraf verebilecek durumda. Gelelim en güzel özelliklerinden birine. Biliyorsunuz ben podcastler falan çekiyorum ve bir tane mikrofonla bunu tanıtabiliyordum. Daha doğrusu bunu tanıtabiliyordum Action dörtte. Şimdi bunu iki mikrofon çıkarmışlar. Yani D J I Mic ikinin iki mikrofonu da buna Bluetooth'la bağlayabiliyoruz ve hiçbir şekilde herhangi bir bağlantı aparatı olmadan bunları tanıyor. Yani podcast'leri de bundan çok rahat ya da herhangi bir röportajı bundan çok rahat yapabilirim ki Kapadokya'da aynı şekilde yaptım. Ve şöyle de bir güzel özellik eklenmiş. Sesi bunun içine de kaydedebiliyoruz. Yani bu ikisini buna bağladık diyelim ve ayrıca kendi içine kaydet seçeneği de açtığım zaman bunlardaki sesi buna kaydediyor.
Kendi içine de buradaki mikrofonlardan olan sesi kaydediyor ve aynı zamanda da bunun içindeki bu mikrofonların özelliği olan kendi içine kaydet özelliğinde kullanırsanız bunları da ayrıca kaydediyor ve böylelikle videonun sonunda sizde üç tane ayrı ses kaydı oluyor. Ve ben bir çekimde, işte Kapadokya'daki yaptığım çekimde konuklarıma bu iki mikrofonu verdim ve kendi sesimi de buna kaydetmiş oldum. Böylelikle de çok rahat bir şekilde üçlü çekim yapabildik. Bu açıdan da benim hayatımı kolaylaştıran diğer özelliklerinden biri oldu arkadaşlar bu. Ve Pro eklentisinin getirdiği bir şey de arkadaşlar bu ekranlar. Bu ekranlar artık çift taraflı O L E D ekran. Yani görüntü kalitesi, buradaki görüntü kalitesi inanılmaz güzel. Orada çektiğinizi tam net olarak görebiliyorsunuz ve dokunmatik, çift taraflı dokunmatik ekran da gerçekten sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. Gelelim bu kameranın bağlantı aparatlarına arkadaşlar. D J I Osmo Action üç ile beraber gelen ve dörtte de devam eden ve beşte de devam eden, yani yaklaşık üç senedir kullandığı mıknatıs sistem aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu mıknatıslı sistem sayesinde istediğiniz yere çok rahat bir şekilde monte edebiliyorsunuz. İster bunu buraya, buradan çıkarıp hemen buraya takabiliyorsunuz. Ya da buradan çıkarıp hemen göğüs aparatınıza takabiliyorsunuz. Göğüs aparatınızdan çıkarıp bisikletinize takabiliyorsunuz. Combo setiyle beraber gelen böyle de bir case'i var. Bu aynı zamanda size bir koruma case'i sağlıyor ve aynı zamanda da bu kamerayı dik olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani hem buraya ya da bisikletinize ya da göğsünüze bunu dik olarak takabiliyorsunuz ve böylelikle dik Reels'ları çok rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bu evet üç seneden beri olan bir özellik. Bazı kameralar daha bunu yeni keşfetti ama bu özelliği gerçekten ben çok seviyorum. Bunun sayesinde her yere çok rahat bir şekilde monte ediyorum ve rahat bir şekilde görüntü alabiliyorum. Ve gelelim bisiklete biniyorsanız, koşuyorsanız ya da motosiklete biniyorsanız seveceğiniz çok güzel bir özelliğe. D J I Action Osmo beş Pro'da yine G P S yok arkadaşlar. Evet, G P S'li kullanmak istiyorsanız aynı dörtte olduğu gibi bu kumandayı almalısınız. Kumandayı aldığınız zaman, çalıştırdığınız zaman hızınızı direkt ekrana koyabiliyorsunuz. Ama bu kamerada yepyeni bir özellik geldi arkadaşlar. Evet, biz koşuyoruz, bisiklete biniyoruz ve bu arada datamızı buraya kaydediyoruz. İşte bu datayı bundan sonra aplikasyonu kullanarak ekrana çok rahat bir şekilde yazdırabileceğiz. Direkt fit dosyasını alıyoruz ve aplikasyondan videonun içine gömebiliyoruz. Mesela şu anda bir bisiklet yarışını motosikletle takip etmiştim. Orada bizim hızımızı görüyorsunuz. Ve şimdi de koşarken direkt nabzımı ve hızımı görebiliyorsunuz.
Oh. Akşam antrenman da güzel oluyor. Hadi bakalım.
Bunun chipseti değişmiş, hardware'leri değişmiş diyorum ya. Bir hardware'de arkadaşlar basınç algılama sistemi var. Yani tırmanış yapıyorsunuz ya da yüksek irtifadasınız, bin metre irtifadasınız. Hemen köşede size hangi konumda olduğunuzu, hangi yükseklikte olduğunuzu direkt söyleyebiliyor. Herhangi bir G P S olmadan bunu söyleyebiliyor. Ya da suya girdiniz, direkt burada hangi derinliktesiniz onları görebiliyorsunuz. Yani hava basıncını ve su basıncını aynı zamanda size gösterebiliyor. Suya girdiniz dedim ya, bir özelliği var bunun. Onu açıyorsunuz. Suya girdiğiniz an kayıt etmeye başlıyor. Yani suyun altına girdiniz. O büyük eldivenlerle bunlara basmanıza gerek kalmıyor. Sizin suyun dibinde olduğunuzu anlıyor ve sonrasında belli bir saniye veriyorsunuz. Bir saniye sonra kayda başla diyorsunuz mesela. Direkt kayda başlıyor. Sudan çıktığınız zaman da direkt kaydı kapatabiliyor. İşte bu, evet, bu da dalış yapanlar için güzel ve hayatı kolaylaştırıcı bir özellik. Evet, hazır su altına girmişken arkadaşlar bunda artık yirmi metreye kadar dalabiliyorsunuz. Bir önceki versiyonunda dörtte on sekiz metreydi. Onu da yirmi metreye çıkarmışlar. Zaten yirmi metreye kadar daldığınızda hemen hemen her şeyi görebilirsiniz. Yani scuba diver'lar için bile bu güzel, yeterli bir özellik. Ama tabii bunun case'ini takarsanız daha derinlere de inebiliyorsunuz. Ama yirmi metre çoğu yerde gerçekten yeterli. Ve yine harika bir özelliği de S D kartı unuttunuz. Hiç önemli değil. Bunun içinde kırk yedi gigabaytlık dahili hafıza var arkadaşlar. Evet, ben de tabii ki S D kart da var ama oradaki yüz yirmi sekiz gigabayt dolduğu zaman bunun içine kaydetmeye devam ediyor. Ya da direkt onun üzerine de kaydedebilirsiniz. Herhangi bir S D kart bile kullanmayabilirsiniz. Bunun yeni güzel özelliklerinden biri bu arkadaşlar. Ve artık çok daha fazla çekim tarzımız var. Yani eskiden yine normal çekim vardı sekiz bit. Şimdi artık sekiz bit normal çekim, on bit normal çekim, H L G on bit ve on bit D-Log çekim var arkadaşlar. Ben genelde D-Log çekiyorum. Böylelikle renklendirmeyi çok rahat yapabiliyorum ama böyle H D R çekim yaparak da ya da normal on bit çekim yaparak da renklendirme derdi olmadan direkt sosyal medyada bu videoları kullanabilecek haldesiniz. Evet, maksimum video özelliklerinde arkadaşlar dört üç oranda çekimlerde bile dört K yüz yirmi F P S çekebiliyorsunuz. Yani o dört nokta üçlerde eskiden yapamıyorduk bunu ama artık ağır çekimleri bile dört nokta üç olarak çekebiliyoruz. Böylelikle o videoları Reels'larda da çok rahat kullanabiliyoruz. Ya da kaçırdığımız noktaları on altı dokuza software ile çok rahat getirebiliyoruz. Ve bu da harika bir özellik olmuş. Kayda başladığımız zaman gücü daha tasarruflu kullanabilmesi için ekranı değiştirebiliyor. Yani buraya kayda bastık. Şu anda ben üç saniye ayarladım. üç saniye sonra direkt burada sadece bize saniyeyi ve, e, modu gösteriyor. Böylelikle buradaki ekran hem bizim dikkatimizi dağıtmıyor Ne kadar süre olduğunu rahatça görebiliyoruz. Hem de pilden tasarruf etmiş oluyoruz. Bu kameraya Wi-Fi altı sıfır eklenmiş. Bu Wi-Fi altı sıfır sayesinde telefonunuza saniyede seksen megabayt veri gönderebiliyorsunuz. Bu beş sıfırda otuz megabayttı. Onu neredeyse üç katına çıkarmışlar. Böylelikle de eğer sosyal medyaya bir şey gönderecekseniz buradan telefonunuza hızlı bir şekilde videoları gönderebilirsiniz. Şimdi gelelim eğlenceli bölüme. Evet, dediğim gibi bir süredir ben bu kamerayı kullanıyorum. Önce Kapadokya'ya gittim, sonra Gökçeada'ya gittim, oradan Samsun'a gittim ve birçok yerde bu kamerayı deneme fırsatım oldu. Bu kamerayla yaptığım içeriklerden size birkaç örnek göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Samsun'daki bisiklet yarışında. Evet, şu anda ben motosikletin arkasına oturuyorum ve kamerayı görüyorsunuz. Ve şu anda da o titreyen kameranın içindeki görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bu kamerayı Rocksteady modunda kullanmıştım ve gerçekten titreşimi sıfıra indirmiş. Bu kameranın bu titreşim özelliklerini, açılarını gösteren birkaç video göstereceğim arkadaşlar. Burada koşarken ben bunları biraz değiştirdim ve bunlar nasıl gözüküyor onları hep beraber görelim.
Şu anda titreşim önleyici kapalı olarak koşuyorum. Ve şimdi Rocksteady modunda ve Wide Angle'da. Rocksteady Plus, Wide Angle, Horizontal Steady kırk beş derece, yani kolumu oynatıyorum bakın böyle. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama şu anda kırk beş dereceye kadar beni sıkıntı yaratmıyor. Rocksteady Ultra Wide'deyiz şu anda. Bu titreşim önlemeyi açtığım ve en uzak durduğu konum. Ve bu arada hepsinde aynı uzaklıkta tutuyorum. Evet, şu anda Horizon Steady modundayım arkadaşlar. Bakın şu anda görüyorsunuz şeyi. Ben bunu çeviriyorum. Çeviriyorum. Bu iki nokta yedi K çekiyor. Şu anda ters döndürdüm. Ama yine görüntü oynamıyor. Bakın böyle çeviriyorum. Şöyle dönelim. Böyle çeviriyorum. Ama şu anda hala görüntüyü yani üç yüz altmış derece çevirmeme rağmen hiçbir şekilde bozmuyor.
Evet, demin de gördüğünüz M T B görüntüleri Kapadokya'dan da arkadaşlar. Evet, bu kamerayı aldım, Kapadokya'ya da gittim. Şimdi o Kapadokya'da hem drone'dan hem de koşarken ve M T B'deyken görüntüleri göreceksiniz. Neden drone'dan çektim? O ortamı çok daha rahat görün diye. Çünkü burayı görürseniz o titreşimin nasıl önlendiği çok daha rahat anlaşılır diye düşündüm. Evet, şu anda Rocksteady Plus modundayız ve M T B ile ilerliyoruz. Bu da Rocksteady modunda. Dikkat ederseniz açı biraz daha genişledi ve ellerim daha rahat gözükmeye başladı. Burada da Bir tane aracın yanından geçiyoruz. Şimdi de sol tarafta beni takip eden drone'u görüyorsunuz. Yani tam olarak nerelerden geçtiğimizi görüyorsunuz ve dikkat ederseniz bisikletçiler hiç oynamıyor. Çünkü şu anda Rocksteady modunda. Evet, şu anda da yine M T B ile Kapadokya'nın derinliklerine dalmışız. İşte tam olarak şöyle bir yerden iniyoruz ve şu anda da kamera modu. Evet, bu şu anda Rocksteady modunda ve Wide. Şimdi de aynı yeri Rocksteady Plus'la iniyorum. Yani böylelikle biraz daha daraldı ortam. Aynı buradan iniyoruz şu anda. Evet, ne kadar titreşim olmasına rağmen ileriye baktığınız zaman ne kadar az titrediğini görüyorsunuz. Ve burada da aynı yerleri koşarak gidiyorum.
Dönerken de Rocksteady modunda koşacağım. Yani böyle bu tarafı da gösterip kendimi de çekip bu kadar titreşimsiz bir şekilde koşabiliyorum. Şu anda yukarıdan da görüyorsunuz zaten. Burada hepsini koşmaya gerek yok. Şu anda da Rocksteady modunda ama ultra wide yaptım. Bu modda da bakalım nasıl olacak. Oh. Böyle şu anda patikada olmama rağmen, Rocksteady olmasına rağmen böyle çekiyor. Rocksteady olmadan bütün titreşim engelleyicileri kapatıp wide olarak deniyorum. İşte bunda da aslında görüntümüz böyle.
Salomon sporcularıyla beraber yaptığım çekimden bakın ne kadar güzel ağır çekim yapıyor. Ve bu da İstanbul'da yaptığım bir çekimden yine burada yüz yirmi F P S'yi ne kadar güzel gösterebiliyoruz. Burada da yine aynı çekimden görüntüler. Buradaki görüntüde o çekimi nasıl yaptım? Evet, biraz sonra göreceğiniz bu görüntüleri deminki drone açısından da görebilirsiniz. Yani yanlarında koşuyorum. Ve burası da Red Valley arkadaşlar. Kapadokya'nın en güzel yerlerinden biri. Burada yine Salomon sporcularının peşinden elimde kamerayla koşuyorum. Ve bu görüntüler de oradan, yani şu anda nasıl bir ortamda olduğumuzu görebilirsiniz ve benim elimde kamera. Şu anda Rocksteady modu açık ve sadece onları takip ediyorum. Başka hiçbir gimbal ya da herhangi bir alet yok. Sadece kamera ve bir tane sopası var.
Kapadokya'nın derinliklerine iniyoruz ve yine benim elimde kamera. Kızların nasıl indiğini görüyorsunuz. Ben tek elimde kamerayla aynı yerlere iniyorum ve kamera hiçbir şekilde oynamıyor. Evet, bu görüntülerden gerçekten çok fazla var. Bunların gerçek videoları da var bu arada. Onları da izleyebilirsiniz. Ve ileriki zamanlarda bunlarla ilgili daha ayrıntılı videolar çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kameranın daha anlatamadığım birçok özelliği var. Mesela canlı yayınları acayip güzel yapabiliyorsunuz artık. Yani o kendi aplikasyonundan canlı yayınlara direkt bağlanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ileriki videolarda Asla Durma ve Asla Durma teknoloji kanallarındaki videolarda tek tek bunların hepsini anlatacağım. Ama şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben bunu on beş gündür falan kullanıyorum ve gerçekten çok severek kullanıyorum. Çok keyif alarak kullanıyorum. Tabii çok gizli gizli de kullanıyorum. Kimsenin görmemesi gerekiyordu bu arada. Ve deneyimlerimi bu sayede sizle en erken bir şekilde paylaşmış oldum. Carfo Courageous'a ayrıca teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla videoları görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve bu kamerayla yaptığım içerikleri de görmek istiyorsanız aşağıdaki açıklamalara bakabilirsiniz. Yani evet, bu videoda bir sürü örnekler gösterdim ama gerçek kullanım halindeki videoları tek tek inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.